Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi kıyafetlerim çok dağınık. Nasıl toplayacağım bilmiyorum. Ama ben şimdi böyle yaptım. Dağınık yaptım. Şu kekinin hepsini bir de bitirmişim.
Çağan, sen niye ortalığı dağıtıyorsun oğlum?
Bilmem.
Niye dağıtıyorsun?
Hem de şunu da attım bak.
Peki neden dağıtıyorsun?
Bilmem.
Bir sebebi olmalı.
Dur. Ne sorsam ne?
Çağan, oğlum sen niye evi dağıtıyorsun?
Çünkü ben dağınık seviyorum. Cangayım.
Çağan, sana bir şey söyleyeceğim. Seni öpebilir miyim?
Korona var.
Bir kere öpsem?
Hayır, bir kere ben korona var.
Korona varsa ne olur?
Öpülme hastalık bulaşır.
Çağan, peki senin yanağından bir kere ısırsam?
Hayır, ısırmak da kötü bir şey.
O zaman bir kere öpeyim.
Korona ve öpme. Hastalık sana bulaşır.
Çağan, bir şey söyleyeceğim. Ben sana aşığım, biliyor musun?
Dicle bana aşık.
Hayır, ben sana aşığım.
Dicle bana aşık.
Lütfen, ben sana aşığım.
Dicle.
Ben sana aşık olamaz mıyım? Kim olur?
Babam, sen ve Dicle ve Ece'nin değil.
Kim olabilir sana aşık?
Tek baba, sen ve Dicle.
O zaman ben sana aşığım.
Tek mi?
Evet, bir tek ben.
<laughs> Dicle de baba da.
Ney?
Sen de aşıksın bana, baba da aşık bana, Dicle de aşık bana.
O zaman ben seni bir kere öpeyim, olur mu?
Niye?
Bir kere öpeyim.
Hayır, bir kere öpmekte korona var.
Korona ne yapacak oğlum? Bir şey olmaz.
Korona hastalık bulaştırır.
Tehlikeli bir hastalık mı yoksa?
Evet.
Ne kadar tehlikeli?
Çok büyük değil, biraz büyük.
Çok mu tehlikeli korona?
Evet.
Ne yapıyor peki?
Bak diye öpüyor.
Korona mı öpüyor?
Dur.
Korona ne yapıyor oğlum?
Korona insanları öldürüyor.
O yüzden birbirimizi öpmeyelim mi?
Öp beni. Öp beni. <laughs> Nasıl?
Ne oldu oğlum? Ne oldu? Öpünce düştün, ne oldu?
Korona oldum, o yüzden düştüm.
O zaman birbirimizi öpmeyelim artık, tamam mı?
Yine öp.